Arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeden Sezen Hanım'dan yeni görevin ayrıntılarını öğrenelim.
Tamamdır kaptan.
Cem, kimlik kartı neden torpido gözünde?
Lazım olduğunda cüzdanı çıkarmak zorunda kalmamak için. Bir iş yapabilmek için öncesinde başka bir şey yapmak zorunda olmaktan haz etmiyorum.
Ha, bu yüzden yatağındaki kitapların arasında uyuyorsun herhalde.
Geceleri kitap okumayı severim.
Diş fırçasını da ceketinin iç cebinde taşıyor.
Benim kendi düzenim var. Karışmayın lütfen.
Ah, dikkat et de bu düzenin başına bir iş açmasın.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba şef.
Bu mumun ne anlama geldiğini biliyorsunuz.
Kırkpınar yağlı güreşlerine mi davetliyiz? Uzun zamandır canlı canlı seyredememiştim. Çok mutluyum şu anda. Zurna seslerini duyar gibiyim.
<clears throat> Siz değil, biz kurum olarak davetliyiz.
<sighs>
Gizlilik ilkemizden dolayı kurumsal olarak davete icabet edemiyoruz gerçi. Ama evet, yeni göreviniz için Edirne'ye gitmelisiniz.
Sorun nedir şef?
Pehlivanlarla ilgili ayrıntısını öğrenemediğimiz bir sorun var. Sorunu çözmeniz için güreşlere farklı sıfatlarla katılacaksınız. Biz her şeyi ayarladık. Berhudar Bey'den ayrıntıları öğrenebilirsiniz. Size güveniyorum. Başarılar.
Daha dün Kars'ta yılın ilk karını beklerken bugün burada yaz olması ne kadar ilginç değil mi?
Evet ya, sanki gerçek değil de bir çizgi filmin içindeyiz.
Tabii eğer bir çizgi film olsaydık senaryoda devamlılık hatası olurdu bu.
Aa, takılmayın bunlara. Kırkpınar Ağası eski camiden çıkıyor. Yanına gidelim. Bir an evvel güreşlere katılmak istiyorum. Merhaba.
Aa, Anadolu Rock. Hoş geldiniz. Berhudar Bey eski ahbabımdır. Sizin güreşeceğinizi söyleyince çok şaşırdım. Sen mi güreşeceksin delikanlı?
Ha yok. Ben hiç anlamam o işten.
Ben eskiden güreşçiydim. Şimdi tekrar bir deneyeyim dedim.
Bu sene Kırkpınar Ağalığı bize nasip olunca sevindim. Ama derdimiz büyük. Çözüm bulunamazsa güreşleri iptal etmek zorunda kalabiliriz. Burada konuşmayalım. Kendi gözlerinizle görün.
Kayıtlar kapanmadan kaydınızı yaptırın. Sonra pehlivanların yanına gideriz.
Boşuna kaydolmayın. Nedense pehlivanlara bir hal oldu. Güreşemezsiniz.
Güreşemez miyiz? Allah Allah, o kadar kötü ne olabilir ki?
Gördüğünüz gibi durum vahim.
Geçen senelerden farklı olan bir uygulamanız oldu mu?
Aslında bir tek kispetleri aynı diyebilirim. Kullandığımız yağdan tutun davul zurnaya kadar hepsi yeni.
Ben güreşe katılınca kullanılan yağın örneğini alabiliriz. Erkin, Şebo, siz davul zurna ekibine dahil olun.
Tamamdır kaptan.
Ben de yemekleri araştırayım.
Hani sen katılacaktın güreşlere? Pehlivanların halini görünce ürktün mü yoksa? Bir pehlivana yakıştıramadım doğrusu.
Hı? Ürkmek mi?
Senin de cesaretini takdir ettim delikanlı. Her şeye rağmen katılıyorsun. Aferin.
Hı?
Hayır, bu olamaz. Hayır. Bu çok mantıksız.
Şanslısın delikanlı. Efsanevi kispet ustası bu sene emekliye ayrılacak. Son kispetlerini satıyor. Bu sene tüm pehlivanlar kispetini bu ustadan alıyor.
Hoş geldiniz.
Usta yok mu?
Dayım evinde.
Biz bir kispet alacaktık da. Şöyle Edirne kırmızısı, işlemeli. Ama bu delikanlı için olacak ha. Bu arkadakinin cüssesine bakıp da yanılma sakın.
<laughs>
Var mı bir gelişme? Şebo.
Ekipte ve sazlarda bir sorun göremedik.
Ritmi bozma!
Ha? Ne?
Yemekleri soruyor.
Ha, yemekler mi? Yemekler muazzam. Tava ciğer ve zırva yedim. Üstüne de güllabiye çok iyi gidecek şimdi.
Ritmi bozmasana gel!
Öyle değil kaptan. Yemeklerde bir sorun var mı? Ama yok anlaşılan.
Geriye bir tek yağı araştırmak kalıyor.
Kispet olursa araştırırsın artık.
Bu kötü şakaya gülünür mü?
Elemelere gizli bir şekilde başladık.
Dur! Kaçma!
Ah.
Ah tüh. Elimizden kaçırdık.
Ne buldun Ilgıt? Ya.
Ha? Ha?
Kismet gitti. Kismetsiz katılamam ki.
Artık yenisi de yetişmez.
Olsun. Yok mu bir deri pantolonun senin?
Ya neden olsun ki?
Rockçı değil misin sen? Vardır illaki dolabında bir deri pantolon.
Bu nasıl bir ön yargıdır yahu? Aa, gerçekten de varmış.
Hadi, başarılar.
O.
Ha? Ha? Ne yapıyor bu?
Isınıyor galiba.
Tamam. Şimdi başlayabilir.
Gördüğünüz gibi bütün vücudunu sargıya aldık.
Hı hı. Hı. Geçmiş olsun. Peki Cem'in durumu nasıl doktor bey?
Cem Bey'in durumu iyi. Serçe parmağının tırnağını incitmiş. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Neredeyim ben?
Güreşçiler gizli kalsın diye şifahaneye açılan özel bir revirdeyiz.
Hı? Geçmiş olsun Cem.
Yağı araştırdım. Hiçbir sorun yok.
Ah, pehlivanlığım bir işe yaradı yani. Gerçi kispetim olmadığı için yenildim. Yoksa imkanı yok yenilmezdim.
Bir dakika. Bütün pehlivanlar görünmez oluyordu.
Ama sana bir şey olmadı.
Senin kispetin yok.
Pehlivanlar kispetlerini aynı yerden...
He?
Kispet ustasının evi.
Artık şu meselenin arkasında ne var öğrenelim. Efendim, sebebi ziyaretimiz...
Hı?
Ne diyorum ben ya?
Kispetlerle alakalı bir sorun yaşadınız mı? Onu soracaktın sanırım.
Bugünün geleceğini biliyordum. Yıl 1949. O yıl deriler bayat ekmek gibi kuruydu.
Hı?
O kadar eskiye gitmeseydik keşke.
Bir de ne göreyim? Bizim manda çıkmış evin damına. <laughs> Gelelim sonraki yıla. 1950.
Ustam artık bu seneye gelsek.
Bu sene önemli bir durum olmadı. Sadece benim yeğen bir deney yaparken karıştırdığı maddeleri yanlışlıkla derilerin üstüne dökmüş. Sildim gitti.
Ben geldim dayı.
İşte bu.
Kispetim.
Ey gidi 1950. Uzaylı pehlivan ne yapıyor şimdi? Kim?
Ah! Ah! Ah!
Görünmez olunca aynayı göremedin tabii.
Dayım emekliye ayrılmadan onun bir kispetiyle baş pehlivan olmayı çok istiyordum.
Ama güreşmeyi bilmiyorsun.
Evet, kispete katılan ve bana güç verecek bir formül üzerinde çalıştım.
Ama formülü tutturamadın. Derilere sinen formül yağla temas edince tepkime verdi ve pehlivanlar görünmez oldu.
Bunu fark edince sattığımız son kispetleri gizlice alıp her şeyi düzeltmek istedim. Sonra kispetleri geri verecektim.
Ah delikanlı, ah. Sana çok kızgınım ama gerçek pehlivan öfkesini yenendir.
Artık konunun gerisiyle yetkililer ilgilenecek.
Oh be! Ben de güreşmekten kurtuldum böylece.
Artık rahatça güreşleri izleyebiliriz. Gerçi ben de güreşmeyi isterdim.
Ne yapalım kaptan? Kispet değilmiş.
Ah.
Buna da gülme be kardeşim.
Gidelim Berhudar Bey.
Yüksek yüksek tepelere kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.